Merhaba Elif Hanım, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Seninle bir kavrama çekelim.
Tamam.
Arkadaşlara e, öğretelim bu kavramayı.
Tamam.
İznin var değil mi? Yayınlayabiliriz bunu.
Tabii ki var.
YouTube'da yayınlayacağız.
Evet.
Tamam. O zaman e, şimdi kavramaya geçelim. Hadi bakalım. Ben buradan kendi tarafımdan pedalları göstereceğim.
Tamam.
Sen de kavramayı yaparken tam olarak e, buradan insanlar da görebilsin bunu.
Tamam. Şimdi yokuşta olduğumuz için bir ayağımız frende duruyor arabayı tutmak için.
Anlat sen, evet.
Debriyaja tam basıyoruz. Biri alıyorum. Boşta duruyordu vitesim. Daha sonradan çok hafif hafif kaldırmaya başlıyorum debriyajı. Motorun sesi değişmeye başlayacak. Şu an çok hafif geldi. Şu an değişiyor. Yani şu an frenden çektiğim an yürümeye başlayacak araba. Yürütelim mi hocam?
Çekelim. Frenden çekelim abi. Sol sinyalimizi veriyoruz.
Verdik. Şu an son sinyalde.
Evet, şu anda evet şu anda arabamız yürüdü.
Yürümeye başladı araç. Durdurdum gene. Fren debriyajı.
Evet, tekrar yürütelim.
Tamam. Başlıyorum.
Evet, tekrar yaklaştırıyorum.
Geldi. Frenden çektim.
Hafiften gaz vereceğiz.
Burada çok hafif yokuş olduğu için çok hafif gazla destekliyorum.
Evet. Çok güzel bir şekilde böyle devam ediyoruz. Yani bu kavrama aslında bu kadar basit değil mi Elif Hanım?
Evet. Yokuşta çok hafif gaz vermek rahatlatıyor arabayı, sarsmıyor.
Evet. Teşekkür ederiz kavrama dersi için. Sağ olun.
Teşekkürler.